Mutellize'nin Selefiliği nasıl zehirlediği. Selefilik aslında Kur'an'a ve sünnete doğrudan dönüş iddiasıyla yola çıkmıştı. En azından söylem böyleydi. Fakat yolun bir yerinde bu çizgiye bir virüs bulaştı. Mutellize. Bu virüs öyle sinsi çalışıyor ki, Selefiliğin en sağlam gördüğü kasları bile içeriden kemiriyor. Çünkü mutellize metni anlamaktan çok metin üzerinden hüküm dağıtmayı sever. Anlamaya değil yasak koymaya, kolaylaştırmaya değil daraltmaya programlıdır. Selefilik selefin yoluna uyalım derken mutellize devreye girip şunu fısıldar. Selef böyle dedi ama aslında sen daha da sıkı tut, hatta bir iki yasak daha ekle, işi garantiye al. Ve işte zehir tam burada devreye girer. Mutellize önce niyeti bozar. Selefiliği bir tefekkür yolu olmaktan çıkarır, bir yasakçılık makinesine dönüştürür. Sonra dili bozar. Her görüş farklılığını bidat, her davranışı şirk, her alışkanlığı haram ilan eden bir üslup üretir. Ardından kalbi bozar. Kendi gibi düşünmeyeni sapık Müslüman değil, resmen kafir görmeye başlar. Bu noktadan sonra selefilik, selefilik olmaktan çıkar. Mutellize'nin kuklasına dönüşür. Çünkü mutellize hüküm koymayı Allah'a bırakmaz. Kendi koyar, kendi damgalar, kendi infaz eder. Selefiliğin delil söylemi böylece içi boş bir kabuğa dönüşür. Metin konuşmaz, mutellize konuşur. En büyük zehir de şudur. Mutellize selefiliği selefiliğe düşman eder. Medhalilerle cihadileri, Vahhabilerle takfirileri, hatta aynı hocanın iki öğrencisini bile birbirine düşürür. Çünkü mutellize aynı düşünceyi iki farklı kişiye verdiğinde sonuç hep aynıdır. Ben haklıyım, sen bidatçısın. Zehir burada kendini gösterir. Selefilik birlik üretmez, parçalanır. Rahmet üretmez, korku üretir. Delil üretmez, damga üretir. Mutellize selefiliği o kadar kısıtlar ki bir noktadan sonra selefiliğin kendi içindeki akıl sahipleri bile nefes alamaz hale gelir. Ve ironik olan şu, selefiliği yıkan şey dış tehditler değil, mutellizenin içeriden açtığı deliklerdir. Kısacası mutellize selefiliği zehirlemiştir. Çünkü selefiliğin damarına yasak, sertlik ve tekfir pompalamıştır. Ve bu zehir hala etkisini sürdürmektedir.